Araba çalışıyor. Güzel. Biraz çalışsın. Kapanma bitti. 17 gün evdeydik ve 2 saat kazanmışız. Artık 7'de değil 9'da kapanacakmış akşamları ve hafta sonları kapalı olacakmış. Tamam. <laughs> Şimdi stüdyoya gidip Ahmet'in biz yokken neler yaptığına bakacağız. Ne yaptın lan Ahmet? Ahmet yok. Hoş geldin Hazar. Hoş bulduk. Oo, özlemişsin lan. Bakalım stüdyoda neler var. Bakalım bakalım. Davul, süpürge. Ahmet bizim bugün geldiğimizi fırsat bilip temizlik yapmış gibi hissediyorum. Amfiler, pedallar, tripod, sehpa, klavyeler, analog sintime. Kayaalti Bros'un yıkıldığının resmi diyebilir miyiz bunu? Şunu bir düzeltelim ya. Evet, böyle, böyle daha iyi sanırım.
In the house ya, hoş geldiniz.
Yazdım sana kendine az diye. Kahven var mı?
Kahvem yok. Sabah bütün alışverişi yapacaktım abi. Bu su basması bütün planımı bozdu.
Ha, böyle küçük oyunlara gerek yok. Musluğu açık bıraktığını hepimiz biliyoruz.
Tükürdüm yerlere. <laughs> Pu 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 pu. Su bastı. <laughs> Aynen.
İlgi istiyormuş değil mi?
Ben 2 haftadır çok yalnızım ya.
Aa, size onu anlatmadım. Oğlum dün kendi odamda kilitli kaldım sabah. Bayağı kalktım ve çıkamıyorum odamdan.
Fantazisel bir şey değil de.
Kapıyı kırıp çıktım.
Kapıyı kırıp çıktın.
Aynen. Çıkamıyordum, kilitli kaldım gerçekten abi.
Nasıl becerdin ki onu?
Kapının iki tane kolu var ya arkalı böyle.
Hı hı.
O bir tanesi düşmüştü. O anahtarla kullanıyordum.
Ha.
Kapıyı da kapatınca içindeki metal fırladı abi. Gece fark etmedim. Sabah kalktım boşa dönüyor. Bence kırayım dedim. Daha parlak bir fikir çıkmadı, kırdım ben de. <laughs> Aa, dumbbell vardı tamam.
<laughs>
Aldım dumbbell'a girdim kapı. <laughs> Ama çok ince bir yerden kırdım böyle. Tam elimi sokmalık, elimi soktum. Kapıyı açtım dışarıda.
Kapıyı değiştirmeye gerek yok o zaman.
Yok yok, bir tane çıta takacağız geri.
Çatı takacak.
Aynen oturacak hepsi yani.
1 sent var. Şimdi alıp kaçıp kendime yeni atölye mi açsam diyorum. 1 sent. <laughs> Fatih'e tokat atıyor değil mi? Çal. Artık 1 sentim var abi.
Biz tabii kapanma öncesi çıkmadan her şeyi tüketmişiz. Diye kahve içmişiz falan, öyle bir şeyler yemişiz falan. Buz falan yemişiz. Hiçbir şey kalmamış stüdyoda. Şimdi çıkıp bir alışveriş yapalım dedik. Bende de bir acayip bir düşüklük var. Böyle yani şey gibiyim sanki. Balda yürüyormuşum gibi böyle ayaklarım falan diye zor hareket ediyorum. Biraz böyle bir zor oldu. Genelde pazartesilerim böyle oluyor. Ama bu 20 günün pazartesisi olduğu için 3 pazartesilik bir bal bu. <laughs> Evet, bayağı zor yani.
Bir de bir cumasız.
Bir cumasız, evet. Yani böyle zor bir bal. O yüzden bakalım neler yaşayacağım.
Kamerasız çıkmaz. <laughs>
Hadi gidelim.
Şaklaban ettik millete kendimizi be.
Evet buradayım lan.
İzleyin oğlum, abone olun lan. Abone olun, şaklabanlık yapıyoruz o kadar.
Ben yapmıyorum. Ahmet kendisi için söylüyor.
Ben kendimden biz diye bahsediyorum.
<laughs> Sonra olmadı.
Olmadı ya. Uygulaması gerekiyormuş. Normal prize takmak daha kolay geldi şu an.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey var. Madem şarjın yok, uygulamayı nasıl indireceksin?
Evet, en azından sana böyle bir %3 falan şarj verseymiş öncesinde.
Tabii <laughs> bir şey yapsaymış yani.
Ivır zıvır aldık. Şimdi kahve almak için farklı bir yere gidiyoruz. Ahmet'in önerdiği bir yer var. Yani mükemmel ışık alan stüdyomuzda bilgilendirme videosu ile. <laughs> Hazar, stüdyoya niye geldik? <laughs>
Vallahi bilmiyorum ya.
Ne yapıyorsun şu an sen?
Ha, mi bemol majör.
Mi bemol majörü göster bakayım bize. Bu mu?
Hı.
Ben aklıma nedense mi bemol deyince, majör deyince aklıma şey geliyor. Sanki dizi çalman gerekiyormuş gibi. Akor değil de ama gitarda öyle değil yani.
Gıcıklığım bana yani.
Gıcıklığım tuşlulara. Tuşlular.
Şaşırlar, ben de çok severim. Domino 7'li.
Ne kadar güzel bir tonu varmış bu klavyenin. Bundan alalım bir tane daha.
Bir tane daha mı alalım?
Bir tane daha alalım.
Stereo daha güzel olur diyorlar. Lan elim nasıl terlemiş bak.
Biz bugün geldik stüdyo ama ezbere gelmişiz. Bunu fark ettik ya. Hazar kıyamam birkaç hareket yaptı. Şunları kaldıralım, bunları silelim, burayı toparlayalım falan diye de. En sonunda ben dedim ki Hazar ne yapıyorsun ya? <laughs> Gereksiz bir hareket şu an. Ne yapıyorum ben ya dedi. Buradan analog sintimeyi taşıdı içeri.
Ki de o board'u bana yapıyorsundur Gönenç'yi.
Ha, o da olabilir.
Analog tintime.
Ondan sonra dedim ki orada şey yapıyoruz. Edit falan yapılıyor masada artık. Hani en azından bu pandemi sürecinde. Bana dedi YouTube'a birinci planımı almıyormuş gibi davranma tamam mı falan dedim. Oo dostum öyle bir şey yok. Hatırlasana aynı takımdayız. <laughs> Bugün erken çıkıp yürüyelim diyorsun yani.
Bugün saat 7'de sanki kapanma varmış gibi çıkalım buradan. Yürüyelim.
Bari en azından yürümüş olalım.
O zaman biz <laughs> bu vlog bir acayip ya. Acayip müzikle alakalı ve işte müzisyen hayatı falan. Abi en son videolarında hiçbir şey anlatmıyorlar. <laughs> Seinfeld gibi bu. Konusu yok bu sefer vlogun. Valla kalktık geldik şey gibi geldik yani. Bukle falan da yazdı bana. Sen bayağı pazartesi diye çıktın gittin dedi. Ne bir plan var ne bir şey. Önceden konuşulmuş düşünülmüş bir şey. Yarın gidip şunu yaparız falan diye. Tek konuştuğumuz şey bu haftanın vlogu başlıyor yani. Bu kadar.
Vlog da böyle çekilmiyor değil mi?
<laughs> Hiç çekilmiyor.
<laughs> Çekilmiyor ha.
<laughs> Ne güzel. Ne güzel. Sevdim. Harika.
Plot twist.
Evet, stüdyo ile ilgili belki yenilik yapabiliriz.
Baştan kurmak lazım stüdyoyu aslında. Çünkü
Evet.
nedir bu Duygu Teknik, babap dibap babap dibap babap dibap ve vokal kaydı veya klasik gitar kaydı falan yapınca bütün bizim burayı açarken kurduğumuz input output sistemi cörtledi.
Şu an başka bir stüdyonun kablolama sistemi gibiyiz yani. Biz de bilmiyoruz hangisi hangisinde. Çünkü biz ilk taşındığımız zaman çok güzel bir sistem yapmıştık kendimize. Birden başladık işte atıyorum. 1 ile 16 arası mikrofon, 16-24 arası klavyeler, her klavye stereo. 2-3 tane gitara boş bıraktık. DI bıraktık falan, böyle bir sistem yapmıştık.
External DI falan.
Evet, böyle external şeyler de yaptık.
Bir de işin kötü tarafı biz çok güvendik kendimize ve mesela DAW'da da Logic'te de isimler öyle. Yani
Evet. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Chrome left, Chrome right var mesela, ateşin böyle gitarı geliyor falan yani. <laughs> Çok, çok.
Evet, tabii. Logic'i de default olarak onu ayarladık. Boş proje açtığın zaman, müzik kayıt projesi açtığın zaman direkt input output'lar bizim burada ayarladığımız donanımsal sisteme uygun açılıyor. Ama şey açısından iyi abi. Onu yazdığımız için ona bakarak şimdi mikrofon şeyi kablolamayı da düzgün yaparız.
Tabii.
Baştan yapmamız gerek yok gibi yani.
Yo evet, ama işte her şeyi çıkartıp yani bütün kabloları sıfıra alıp kalbi alacağız, kenara koyacağız, o çalışıyor olacak orada. Biz bütün damarları işleyeceğiz, az tekrar kalbi alıp. <laughs> Yani bildiğin.
Evet. <laughs> Bunu bugün yapmayacağız. Yani bu vlogda bunu görmeyeceksiniz. Bu çünkü 2 günlük falan bir iş en az. Tüm XLR kabloları, şuradaki kabloları, şunların hepsinin sökülüp, silinip, çünkü yerde duruyorlar ve hani ne kadar dikkat etsek de ve gelen müzisyen arkadaşlar da ne kadar dikkatli olsalar da arada basılıyor üstüne.
Bir de stüdyoda bir şey kaldırıyorsan altını silersin.
<laughs> Evet, o çünkü büyük temizlik yapamayacağın için değil mi?
Kural budur yani. <laughs> Aynen. Hazır kalkmışken altını sil abi. Hoppa falan diye.
<laughs> Orayı bir alalım. O yüzden elektrik süpürgesi çoğunlukla hep ortadadır. Öyle olduğu için onların hepsinin silinmesi lazım. Toplanması lazım. Toplamanın da bir usulü var. Böylece yerdeki şu anki düğüm şekline alışmasın kablo diye tekrar toplayıp ona bir yön verip ondan sonra tekrar kablolamayı yapıp bu sefer hani uzun süre aylarca belki kullanabileceğimiz hale getirmemiz gerekiyor. Bu hafta belki yaparız bunu. Bu hafta yapmamız gereken 3-4 iş daha var. Artık yaya yapacağız. Ahmet'in davulu henüz daha duracak burada. Bence güzel zaten ya, dursun.
Bedava.
Ahmet'e 5 lira veririz. Sen çık bir gez deriz. Kilidi değiştiririz o arada. İşi çözeriz ya. Ali Cengiz. <laughs> Neyse çal. Si bemol. Hemen si bemol'e gitti. Bir dakika hemen gitmesin.
Minör mü majör mü? Minör mü majör mü?
Minör majör, minör majör.
Serçe parmağı bana bırak.
<laughs> O zaman biz şimdi ne yapsak? Sakalımızı bir ara tıraş olacağız. Kapanma günü yazdık biz. Emre dedik ki tıraş olur muyuz?
Şöyle ben açayım. Sen devam.
Emre dedi ki olursunuz evet. <laughs> Ama 20 gün sonra. Evet, biraz oyalanalım burada. Sonra eve yürüyerek dönelim. İlk gün biraz böyle tanışma gibi olsun. Yarım gün olsun. İlk gün ders yapmayalım. Bu kapanmada canlı yayın yapamadım. Bir kere yaptım. Çok eğlendim aslında onda da. Özlemişim. Katılımcıları özlemişim. O iletişimi özlemişim. Hem de gitar çalmayı özlemişim. Yani 2 saat, 2,5 saat gibi falan bir canlı yayın yaptım. Bayağı da bir gitar çaldım. Sonrasında yorulmuşum hatta. Yani sırtım belim ağrımış. Fakat telefonum hiç yardımcı olmadı. Şarjda olmasına rağmen pili çok çabuk bitti. Epey bir eski bir telefon kullanıyorum. Bir iPhone kullanıyorum. Sanırım yarın öbür gün bir pil yenileme ve telefonu olabildiğince sıfırlayacak kadar bir bakım falan gibi bir şey yapacağız ki belki haftalık yine canlı yayınlara dönerim. Haftada bir veya haftada iki falan gibi doğru vakitleri bulup hem benim YouTube işlerini aksatmayacak hem de beni yaşamdan soğutmayacak <laughs> kadar bir zaman aralığı bulup canlı yayınlara dönmek istiyorum. Keyifli oluyor, güzel oluyor. Oturduk, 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 oturduk. Plan yaptık.
Güzel plan yaptık ama ya. Çok da boş geçmedi bence. Güzel, verimli bir gündü yani.
Kayaalti Bros'un
Standartlarımız çok düşük.
çok düşüktü ama yani boş geçmemiz imkansız abi.
Yani şöyle Kayaalti Bros kapanmada daha verimliydi yani. Nasıl oluyor?
Hatta öyle ki yani yarın gelmeyeceğiz falan yüksek ihtimalle. Hazar'ı Instagram'dan takip ediyor musunuz lan? Edin.
<laughs> Niye bu şey mi bu? İyi ki doğdun.
Hayır, video paylaşıyorsun o kadar.
<laughs>
Görsünler, klavyeci görsünler.
Paylaşıyorum ya işte.
Ne işte.
Paylaşıyorum da hakikaten.
Twitter'da biri şey yazmış. Bir mafya babası kadar şey yapamadık yani. Onlar ünlü oldular, biz çok izleniyorlar, biz izlenmiyoruz ya falan diye böyle.
Gerçekten kendine kıstas aldığın yol bu mu ya?
Gel.
<laughs>
<laughs> Hani derin devletle ilgili birinci ağızdan bilgi veren biri daha fazla izlenmesi biraz normal mi acaba Türkiye gibi bir ülkede? Türkiye gibi bir yer için caz yapma, icat çıkarma gibi lafların olduğu bir ülkede <laughs> elbette o 200 milyon izlenecek.
Artist ya bu diyor.
Evet abi, artist diye laf var bizde. Yani İngilizce'deki artistle, Fransızca'daki artistle, Türkçe'deki artist çok komik yani. Bulunduğumuz yeri gösteriyor zaten. Ben de böyle serzeniş işte. Çıkıyoruz biz, gidiyoruz. O zaman görüşmek dileğiyle. Önümüzdeki vlogda kapanmadan sonra yaşadığımız buhranı atmış oluruz. Ve stüdyodaki düzenlemeyi, yeni planlarımızı ve başarmayı hedeflediğimiz bayağı abartıyor iyice değil mi böyle? <laughs> Daha belki enerjik bir videoyla karşınıza çıkarız diye düşünmekteyim. Kendinize dikkat edin. Canınızı sıkmayın. Bakın Hazar.
Bakın ben.